Arkadaşlar. <laughs> Bugün Karım Furkan'la It Takes Two oynuyoruz. Karım Furkan.
Efendim.
Başlatıyorum. Başlattım. Kuşlar cıvıldar yazdım.
Kanka bu anime grafikli değil miydi bu oyun?
Hey.
Bilmiyorum, izlemedim hiç.
How was your day?
Great. The toaster broke and Rose refused to eat her vegetables.
How did it go at the dentist?
The dentist.
Don't tell me you forgot about the dentist appointment.
No, I didn't forget. I thought you were taking her tomorrow.
No, it was today. I'm working tomorrow.
But it's Saturday.
I know, I've got to work overtime.
What, you have to do that every week?
Hafta sonu ne çalışması diyor.
Oh, Cody, I'm not in the mood for this discussion again.
Orospu mu bu kız?
Hey, Rose needs both of us, okay?
<laughs> Ama dişçi falan diyor.
That's not fair. Using her.
I'm not using her. I'm just stating a fact. Why don't we just go ahead and tell her that we're divorcing?
Oy.
Just like that.
Yeah.
İbo sen misin bu?
May, this
Aynen.
isn't any easier on me, okay?
Let's not tell her.
Aha biz bunlarık işte.
Let's stay friends instead.
Hı.
Yes, let's stay friends forever.
Kanka soldaki sen ol ya.
I love you, Cody.
Ucube mi?
Hmm.
I love you too, May.
Tamam.
Abi Türkçe yama indirdim de şey yapıyor.
Gay friend.
Yarısı İngilizce nasıl satayım. Bu ne? Karakter seçiyor. Karakter seçiyoruz. Abi yürü git ya.
Kanka ben sağdakini seçtim.
Kanka. Mecbur sol kaldı bana ya. Hazırım. Enter'a bassana.
Ucube sen olacaksın oğlum.
Niye instalog attın?
Sana ne?
Boşanacaklarını söyleyecek.
Hey, honey, can I just take Elephant a sec? All right. Rose, honey, you know we love you, right?
Yeah?
Ya şu klasik lafları geçin de şu oyun başlasın abi.
Sometimes that means that we have to do stuff that isn't always very fun.
What we're trying to say, darling, is that, well,
ESC spam mi?
Kanka hiç hype'lı başlamadı oyun. Dur bakayım.
Mum and Dad,
Yılın oyunu seçilmiş.
we've decided to go our separate
Oynanış olarak bu %90. Çünkü böyle bir başlangıç mı olur ama?
Okay.
Sonda bağlarlar ya herhalde bir şeye.
Can I go and play in my room?
Yeah, of course, sweetie.
A Way Out'a benziyor biraz bir tık şeyleri, görünüşü falan. Aynı yapımcı mı acaba?
Alakası yok. Eva Out'la bunun grafiği farklı.
Yok şey olarak menüsü falan.
Ha? Yılın oyununu seçtim kanka tırmanıştan.
Oyun oyun.
Dr. Hakim, you have to help me now. They have to stay together. Look, it says here, love is work, see? You have to work on it. You can't just give up. Mom, Dad, I wish you could be friends again.
Oo. Dileğe kabul mü olacak şimdi yani? Zeyr. Canlanacak. Uyan ucube. <laughs> Yanındaki kız mı acaba? Büyük ihtimalle gibi gözüküyor.
Sensin işte oğlum. Karımsın.
Tam tersi.
Hı hı.
What is this? What is this? Oh, help. Hello?
Yılın oyunu mu?
Hmm.
Cody, I'm trying to sleep.
<laughs>
Shut up.
May? May, is that you?
Lan annesi babası oyuncak mı oldu acaba?
Oh, Cody!
Kanka harbi oyuncak oldular lan.
Why do you look like a
Oo.
Ben babayım, sen annesin.
blob of flesh?
Why do you look like a wooden doll?
Karımsın yani kanka.
Ya kes.
Vallahi diyorum.
Aa bak aynada görecek.
Oğlum şaka mı yapıyor?
Yılın oyunu.
Oh, no. Look at that.
Game Awards hani. Hı.
What have you done?
<laughs>
What? What? Why do you always blame me? Huh? Yes. Why do you always blame him?
Bu ne?
Thank you. Oh, oh!
What is that?
Bu da bizim Quest Line'cıydı herhalde.
I'm Dr. Hakim, worldwide bestseller and an expert on love.
Bir çizmeli kedi vibe'ı verdi ya biraz.
You could have purchased me. You were lucky.
Gitardan.
I was the last copy because I was selling the best. <laughs> I've helped millions of couples, and now I will help you two to get
Aşk kitabı mı kanka?
Hmm.
together again.
Doktor hakim kardeşim.
This is definitely a nightmare.
Hekim dizisi mi?
I need to wake up.
No! No!
İyi de bunlara dönüştüyse gerçek halleri ne oldu?
Hey!
Oh! Oh, you're back!
Ölmüyor kanka.
Oh, you...
Oh my God. You can't wake up here.
Peki benim karakteri çavuş bakış açısıyla yorumlar mısın?
Exactly. Okay, Mr. Book. <laughs> So, how do you wake
Hı?
Ney?
up?
Benim karakteri çavuş bakış açısıyla yorumlar mısın?
May, you're here to fix your relationship.
Kalkmadı kanka ya.
We just fixed it.
Ha.
Yeah. We're divorcing.
Mm-hmm.
<laughs> It's all...
Aynen bunlar dönüşmüş ya.
No! I will help you fix your relationship. Chapter 1. Fix your relationship. Plus, Mr.
Bu ya kanka biz bu şey yapacağız.
Donut to fix your marriage. <laughs> See, love like mountains.
Tüm görevler bitince annesiyle babası barışacak yani.
Hey, it's Rose.
Hı.
Flowers growing in the grass.
Come on, let's get to her.
You two, you are like little butterflies floating in the mountains like love.
She must know what's going on.
Lan canım çizmeli kedi çekti lan.
You know what I'm saying? Hello? Hello?
Aa başlıyor.
Kanka sağdaki mi benim?
How do we get up to her?
Aynen.
Oh, the stairs over there.
Mouse niye bu kadar çok şey?
But we can't reach them. We're tiny.
Well, let's find
Yavaş değil mi?
Hmm.
Dur bir mouse'um.
Sen şey yap ben de yapacağım. Ha ben de değiştirebiliyormuşum.
Nerede lan ben bulamadım.
Ben main mesela şu an yatay kamera hassasiyeti bunu bir 35 yapsam. Hepsini 35 yapayım bakalım ne olacak. Çok aşırı şey ya. Hadi. Oğlum yapacağın iki şey ya.
Kanka olmadı.
Yine az ya. Harbi yine az.
100 yaptım her şeyi.
Niye kaydetmemiş? Ha ayarları uygula dememişim çünkü. Sen dedin mi ayarları uygula diye? Kaça çektin sen önce?
Kaydettim ben oğlum zaten.
Ayarları uygula. Hadi bekliyorum.
Ha kamera sensitivity.
Ha yatay kamera işte.
Tamam. Başla bir. Tamam düzeldi.
Fena değil ya. Ha depar var. Kaç aldın sen ya? Birazcık daha şey sanki. Ben bir 50'ye çekeceğim bunu ya.
Oğlum sokacağım bir başlayak kanka artık.
Çok kötü yapmışlar ya şeyi. Dur şunu da 45 alayım. Hadi. Daha iyi ya böyle. Shift'ten zıplı şey yapıyor.
What is that?
Koşma yok mu kanka?
Just ignore the glowing eye.
Ben şunu bir abuse'layayım biraz ya.
None of this makes sense anyway.
Shift işte. Yok shift değilmiş.
Hey, May?
Whoa, oh, whoa, May,
Garajda niye böyle bir şey var?
they're alive. <laughs> What is going on here?
I have no clue. But whatever's going on, we can't lower that staircase without those fuses.
Kanka galiba puzzle oyunu da senin beynin yetmeyebilir, haberin olsun.
They just ran away.
Abi efendim.
I mean, did you see them on their little fuse legs?
Oh, worry about that later. Let's just bring them back.
Bu ne?
May? May, my body feels weird.
Yapıştır oğlum.
Because you're made of clay.
Tak.
Keep your eyes on the fuses.
Bir tane daha lazım.
Hey, don't you feel weird?
Ha yukarıda.
I mean, you know, made of wood?
A bit stiff.
Kaçıyor mu?
Same here.
But it's getting better the more I move.
Aa.
I hope so.
Kanka.
Oh, Cody, will you please focus?
Dur.
All right, all right. Let's get those fuses.
Ne yaptın lan?
Kırdım amına koyayım.
Nasıl kırdın?
Slippery fella, huh?
Lan.
I don't like the sound of that.
İnanılmaz.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Zıplayamadım oğlum.
Bir oyunda şunu yapma abi ya.
Çift zıplama varmış. Söylesene.
Altı üstü zıplayacaksın kanka, gözünü seveyim ya.
Çift zıplama oldu yazmıyor ki. Dilendiriyor ya, şuna bak. Eğil diyor.
Çok iyi lan.
Cody, watch your head!
Hmm.
I am!
Tatlış ya grafikleri falan.
Yeah! Ouch! Back!
Caps mi? Oo. Bu ne?
Köpek ölüşüm.
Harbi enayi çıktın kanka. Gel şuna zıpla. Ha, anladım sanki. Lan. Abi kenara geçmem lazım.
Lan biz buna nasıl yapışıyor kanka, mantığı ne?
Aha geçtim. Zort.
Yok yok, niye yapıştık biz buna?
Nasıl ne yapıştık? Lan.
Zort.
Daha demin niye olmadı?
Bu ne lan?
Ha.
Ha değiş.
Lan.
İbo siktir git ya.
Oh, maybe that container can help.
Hı. İçinde döneceksin ezik.
O ezdi amın evladım. Ne iç oğlum, dış üstünde dönüyor.
İçinden döndürdün. Prizi çıkarak mı bir?
Oh, I think this powers up the saw.
Ha, bastım kanka, çık sen oraya.
Yeah.
Nereye lan?
Ha, tamam. Elektriği verdim kanka. Koş koş. Bızıt.
Ne oluyor oğlum?
Oo.
Whoa! Whoa!
Whew.
Çok iyi ya.
Wow. Hey, May, did you see my flip? Let's do it again.
Oh, we're not here to do flips.
Oh, no, you're right.
Gel oğlum gel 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 gel.
This is serious. We're hunting fuses with lights.
Aynı yere geldik lan bir anda.
All right, this is the last one. Let's put it in.
Aç oğlum.
Oh.
Başlangıç tatmin etti beni bu arada ha.
Hmm.
Whoa! Ow!
Hile oğlum bu.
Oh! What just happened?
Oh, those damn fuses. Oh.
May, there she is. Rose!
Oh. Rose, darling!
Bence görmeyecek bizi.
Hola! Oh! God, not you again.
Oh, move out of the way, you stupid book!
Saçma olur çünkü görsen.
Yeah, get out of the way. I need to go and talk to my daughter. Just...
Your daughter? Oh, you talk like you own her. Ask yourself, can you really own the people you love?
You just let us through. Come on.
I will. But first, there's someone I want you to meet. Cha-cha-cha-cha-cha-cha. Ta-da!
Boss mu?
Oh, what the hell is that?
Ay boss geldi.
Hı.
Why do I recognize your voice?
Me? Oh, what? No. <laughs> We've never met. <laughs> Sorry.
Looks a bit like a vacuum cleaner.
Oh, yeah.
Because it is your vacuum cleaner.
Kanka benimkini de vakumlasana böyle.
Yo, vacuum, ¿qué pasa? You know who this guy is?
İspanyolca konuşuyor.
Let me tell you, this is Cody. You know, the guy who suck up all kinds of crap in your stomach.
Oh, <laughs> no, that's,
Kaçacağız bence.
That's you? You ruined my bowels with all that crap.
Crap! What? I was just sucking up dust! That was it! Just...